Amacımız Farklı kanalından hepinize selamlar. Bugün sizlerle Overwatch'ta yeni bir karakter tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Karakterimizin ismi D.Va. Şimdi özelliklerini göstereyim arkadaşlar. Shift yeteneğimizle bastığımız zaman bu şekilde uçabiliyorsunuz. Uçuş moduna geçiyor ve biz şu an robot kullanıyoruz. Şöyle göstereyim. Robotun içindeyiz. Evet. Düz atışlarımız bu şekilde. Herhangi bir mermimiz yok. Mermi değiştirme gibi bir derdimiz de yok. E yeteneğini adamlarla karşılaşınca göstereyim size hemen. Şimdi karşımızda adamlar varmış. Şöyle. Şimdi E'ye basıyorum. Atak almıyorum arkadaşlar. Kalkan niyetine geçiyor bu E. Evet. Şu an bayağı bir hasar yedim. Şuradan can alayım. Shift ve E'yi gösterdim. Düz atışlarını da gösterdim. Bir ultisi kaldı. İki farklı ultisi var. Bir de pasifi var. Mesela şu an öldüğümüz zaman pasif olarak içinden çıkacağız. Arabanın, yani robotun içinden çıkıp dışarıda bireysel bir şekilde savunacağız. Savunma yapacağız. Şu an sniper var. Evet. Reaper. Şunu alalım bir. Evet, yakın mesafeye girdi. Şu an pasif olarak içinden gördüğünüz gibi çıktık. Kaçmamız lazım. Reaper geliyor. Böyle kaçarken de ateş edelim. Çılgın geliyor, çılgın. Bunu almamız çok zor tabii. Evet, çok az kalmıştı almaya. Yalnız o bizle uğraşırken bizimkiler içeriye girmişler. Şimdi arkadaşlar şu şekilde eğer yerde bir şeyken geziyorsak, yani robottan inmişken geziyorsak, ultimiz geldiği zaman bastığımız zaman robotumuzu geri çağırıyor. Robotumuza binip tekrar savaşıyoruz full canla, işte 500 canla. Eğer robotumuzun içinde ultisi geldiyse robotumuzu bir yere park ediyoruz. Robot kendini imha moduna geçiyor ve belli bir saniye sonra patlıyor. Robot patladıktan sonra eğer bir kişi ölürse en az ultiniz geri geliyor. Yani siz hani robotu terk ettiğiniz için, tek bireysel durduğunuz için ultiniz tekrar geri bir daha ultiniz geliyor. Şöyle tarayayım. Herhangi bir mermi sıkıntımız yok. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Evet, içinden çıktım tekrardan. Lanet olsun senin gibi karakteri kardeşim. Heh. Sonunda beni birisi kurtardı oradan. Birisi can veriyor sağ olsun. Ultimiz dışarıdayken canın daha fazla doluyor. Oo, şunu aldı götürdü. Bu arada Bastion'un arka tarafından vurursanız, aha ben de öldüm gibi. Hadi lan. Ha, ölmedik. Şimdi ultiye basıyorum arkadaşlar. Bakın. Robotu çağırıyor. Robotumuza tekrar biniyoruz ve full canlıyız. Çok güzel bir özellik. Öldükten sonra böyle sağa sola kaçıp saklanıp ultinizin gelmesini beklerseniz. Evet, şu varmış. Şimdi şunu bir halledelim şurada. Evet. Evet, çok güzel. Onu aldık.
Şimdi bizimkisini sıkıştırdı ama bizim canımız fazla. Şimdi ultiyi kullanacağım arkadaşlar. Ultiyi kullandım ve kaçıyorum. Gördüğünüz gibi ulti kendini bıraktı ve patladı. Orada iki kişiyi aldık. Çok güzel ve ultimiz geri geldi. Şu an ultimize bir daha basıp içine girebiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi tekrardan içine girdik. Çok güzel bir karakter. Çok eğlenceli bir karakter. Oynamanızı tavsiye ederim. Pek bir zorluğu da yok. Şöyle kalkan açayım. Day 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 geldi. Büyük ihtimal öleceğiz. Hemen içeri kaçıp. Evet. Hala ölmedik ama. Şu içeri şey bıraktı. Geber. Mercy de var. Mercy'yi de gebertelim. Benim buradan kaçmam lazım seri bir şekilde. Ya da bizim takımımızın gelmesi lazım. Kalkan açar mısın kardeş? Şu an gördüğünüz gibi ultimiz %53, %55 oldu hatta. Kafasına çaktıkça iyice artıyor. Gördüğünüz gibi ultimiz hayvan gibi arttı. Bir tane Mercy lazım. Can lazım bize. Şu an bayağı heyecanlı. 98 olduk. 100 oldu ultimiz. Hemen çağıralım robotumuzu. İçeri girelim. Full canlıyız. Şöyle içlerine dalalım. Pat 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 pat. Şurada bir adam var. Şunu almamız lazım. Sniper. İçeriden çıkmamam lazım. Bizimkilerin gelmesi lazım acilen. Yine lanet olası hero geldi. Çok güzel, oralar gitti. 10 kill strike yaptık. Buradan çıkmayalım. Şunu capture'ı ele geçirelim. Tamam, çok iyi. Şu canı da alalım bir. Böyle bir havaya uçuş yapalım. Hop. Çok güzel. Şimdi A'yı ele geçirdik. B'yi geçirmemiz lazım. Bizde bir karakterden bir tane daha var. Bir tanesini de aldık. Çok güzel çok iyi bir karakter. Yani ben bunu çok seviyorum. Şimdi yine içeri girip şey yapacağız. Ultimizi bırakacağız. Hemen kalkan açalım. Day Day bize bir şey yapamasın. Yapamadı zaten. Çok güzel içeri girdik. Çok güzel içeri girdik. Onlar da iyi stunladılar. Bizdeki Farah bayağı iş yapıyor. Kalkanı ben açmadım. Bizim adam açtı. Çok güzel. Şunu da alalım. Kafasına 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 kafasına. Çok iyi. B'yi de ele geçireceğiz. Şunu kaldırdılar. Ultiyi atıp çıkıyorum ben hemen. Evet, şu an. Kendimiz de öldük. Bir kişiyi de aldık. Tabii ultimiz kendi bizi de öldürüyor. Bayağı uzaklaşmanız lazım. Ben göstermek için baktım böyle ultiye. Gördüğünüz gibi çok kolay bir easy oyun oldu arkadaşlar. İki tane Dva'dan aldığımız zaman bayağı iyiydi yani. 3 tankımız vardı toplamda. Hasar veren bir tank. Bayağı da güçlü bir tank. Yani hiç ölmedik oyun boyunca. Son bir kez ölmüştük, bakayım bir. Evet, iki kez ölmüşüz. Yani bayağı iyiydi. Bayağı iyi oynadık. Şimdi bakalım nasıl bitmiş bu oyun. Oyun sonunu gösteriyor. Benim ultim görüyorsunuz. Patladım. O arada ben de öldüm tabii ki.
Hemen kendime oyumu vereyim arkadaşlar. Bu arada 32 level olduk. 33. levele doğru koşuyoruz. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.